Günaydın Hakim Hanım.
Günaydın Salih Bey. Gelin. Salih Bey neredesiniz siz? Geç kalacaksanız bari haber verin.
Feride.
Hı.
Çok fena bir şey oldu.
Ne oldu?
Aklımdan çıktığın tek bir an bile yok. Ne yaptın sen bana böyle?
Delisin sen. Ama Salih yapmayacaktım böyle. Adliyede uzak duracaktık birbirimizden. İş arkadaşı olacaktık sadece.
Tamam haklısın, ne yapayım? O günden sonra ilk defa bu kadar ayrı kaldık.
Sitem etmeyeyim diyorum ama ne aradın ne de sabahtan geldin. Hayır, seni arayabileceğim telefon numarası da yok. Olsa en azından ararım. Halim vaktin nasıl onu öğrenirim. Kafamda bir sürü soru, kalbimde endişeler öyle bekliyorum.
Haklısın. Çok soru, az cevap var. Ama geçecek. Bak iyi şeyler oluyor. Bakarsın bizim için de güzel bir şeyler saklıdır.
Madem öyle diyorsun. Salih,
Hı.
yarın babamın doğum günü. Sen de gelir misin? Ailem seni tanısın istiyorum. Ziyadesiyle yanlış zamanda karşılaştınız. Bir de malum ben evin tek kızıyım. Babam biraz itina ediyor. Ama seni tanırsa eğer sana da bana da güvenecek.
Güzel düşünmüşsün. Ama hususi bir gün. Babanın beni görmek isteyeceğinden emin misin?
Evet. Babam sürprizlere bayılır. Hem bu zaten aile arasında ve yakın dostların katılacağı bir akşam olacak. Mesafe yok, resmiyet yok. Bu benim için çok mühim Salih.
Armağan da almak gerek.
Bir dakika. Senin vaktin olmaz diye ben hediye alırken senin için de aldım.
Hmm.
Senin babama hediye.
Çok güzel seçmişsin.